MURAT-TV izninizle Skibidi Toilet 77 Full bölümün ikinci partını sunar.
Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane asur geldi bir anda lan.
Minik çöpler sizi. Bana savaşacak daha büyük birini getirin. Bebekler sizi. Bebeşebeler. Demek öyle Titan Minik TV Man. Bu kaçacak zamanın kalmadı. Bu sefer öleceksin, öleceksin. Sanırım ben öldüm dermişim. <laughs> Aa, gel buraya.
Sus lan babacı annemi. Oğlum bak sakın yapma lan bana. Oğlum bak sakın yapma deli boy. Oğlum vurma lan, ne vuruyorsun oğlum? Oğlum. Lan geberttin lan beni, canı sıcakına seni.
Acıklı pislik.
<laughs> Surprise motherfucker yapacak lan.
Ay ananı satayım İngilizce ya.
Abi ben öldürüyoruz amına koyayım. Siz kendiniz yapmıyorsunuz ki.
Şerefsize bak hele ya. 30 sene piç.
Gel lan buraya.
Aa! Çekil lan çekil. Babici annemi çekil. Allah bu silahı şimdi götüne sok. Oğlum be elime ne ara soktun kılıcını piç. Silahım bende Juggernaut pisliği. Al lan şunu bakalım. Hay ananı.
Abi sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, geberttin beni burada ya. Ay.
Benim silahımı kullanmaya nasıl cesaret edersin sen Titan TV Man? Ağlayacak mısın lan Juggernaut? Yakında görüşeceğiz Titan Minik TV Man seni.
Bak hele ya şeytan Juggernaut seni. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs>
Kim demiş benim kaçtığımı? Aa! Sen kaçacaksın Titan TV Man, ben değil. Daha doğrusu izin vermeyeceğim kaçmana. Çıkar şu minik silahını da. Adam gibi savaş. Ah! Orada mıyım oğlum ben? Nereye açacağım? Babici annemi. Ah! Şu kılıcı da senin camına saplayayım. Ah! Çıkar lan kafanı şerefsiz. Ah! <laughs>
En güçlü katliam makineniz bu mu lan? Gördüğünüz 2 dakikada öldü hemen. <laughs>
Sus lan, gelmişim sen daha. Oo!
Anama laf yapma lan babici efendimin. Bu halinle de bana mı savaşmaya karışıyorsun oğlum sen? Kafanı keserim harbi ha. Şekil yapma lan bana babici efendimin. Yakında zaten kaderinle karışıyorsun oğlum. Ne oluyor lan?
Abi anamızı sikiyor orada, şekil yapıyor, laf kalabalığı yapıyor. Gel bize yardım et.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi w dip dip. 2 kilo patates, 1 kilo patlıcan bedava lan. Asit füzeleri hazırlansın bakalım. Aa! Abi gel yardım et, gözünü seveyim abi. Kafanı keserim ha. Git lan. <laughs> Hakikaten sana lazım.
Ananı profesyonel abi.
Bunların hepsi boş. Kimse beni durduramaz.
Sus lan.
Ayakta aşağı ayağa kalkma hiç. Video mi? Kafanı keseceğim oğlum bu sefer. Kalkma lan ayağa. Yakında zaten en büyük kaderle karşılaşacaksın. Titan Team'in. Vallahi. Beni özledin mi Juggernaut? Aaa! Uy amına koyayım. Sen nereden çıktın? Ne işin var burada komutan? <laughs> En büyük arkadaşımı yalnız bırakacağım mı zannettin Juggernaut? Ne söylüyorsun lan, ben sana kaşınmayayım mı? Tukay asıl seni ihanetini affetmeyecek ki ben. Sana komutan demeye zaten bir şahit ister. Bir sorun var. Sorduğun soruyu hatırlamıyor mu Juggernaut pisliği? Gel lan adam gibi savaşacak lan, kabala yapma oğlum. Ah! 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 Yeter lan sana yeter. Bu hayatında diğerine kalmıştı. Sus lan, bak hele laf kalabalığı yapıyor. Kafanı keserim bak senin ha.
Ne diyorsun oğlum daha? Ne diyeceksin lan?
Ah, sana dünyanın tek verdiği şey bu mu G-Man? Oğlum benden ne şerefsiz. Gel lan buraya babacığım dedim.
Hemen gitti bunlardan satayım ya. Oo, sen nesin lan? Ya yine kim geldi anasını satayım ya? Bu kim ya? Bu kim?
Ana bu 72. bölümdeki piç değil mi lan?
Titan'ı ben de gözünü seveyim ya. Adana'ya eve gidiyorum, gidiyorum. Bu nedir ya? Ne izledik biz az önce ya? Titan'a geldi mi lan?
Geldim amına koyayım ama götüm ağrıdı ya. Oğlum bak ulan ya siz niye böylesiniz?
Oğlum nereye gittin lan? Niye burada kalmadınız? Beni siz sadece yakal diye.
Ya ben nereden bileyim, gözünü seveyim ya. Ama size eşya getirdim bak. Juggernaut pisliğini konu getirdim. Numune değil lan, numunedir bunlar değil mi ya? Sanki abi 960'larda kalmış ya. Bu arada kapı kapanmıyor. Ne? Hayır olamaz.
İzleyin bakalım gene.
<laughs> Salak lan bu tam. <laughs> Selamun aleyküm. Ben geldim. Nereye kaçtın zannediyorsun? Aptal. <laughs> Hayır. Lan kaçın kaçın, kaçın ışınlan. Ne oluyor lan, gel lan buraya babacan. Çekil lan çekil lan. Lan gebereceğim şimdi. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Lan görüşürüz demeden geldiler ya. Bak geldi şerefsizler ya. Gidin lan, gelmeyin lan. Au! Şerefsizler ha. Bak sinirlenmeye başlıyorum gerçekten astrolar. Geber lan. Şerefsiz astro. Attım bakalım aşağı. Şerefsiz astroya bakar. Çekil oğlum ya, çekil. Amına koyacağım. TV çalış. Ne oluyor lan? Kur çalış. Şükür Allah ya. Şerefsizlere bak, buraya takip cihazı takmışlar. Piş lan bunlar tam vallahi ya. Gidelim gidelim hadi, bağırma deli gibi. Biz gidiyoruz vallahi, hadi görüşürüz. Oo! Vurmayın lan artık, yeter lan. Ey dokunmayın, çok fenayım. Ya görmüş kız. Ne diyorsun lan? Aha. Bez mi patlıyor? Hayır. Beyze görüşürüz deyim TV menler. Hayır. Bu olamaz. Kor çalışıyor, merak etmeyin dostlarım. Beyzi ışınlıyoruz. Beyz ışınlanıyor. Beni yakında tanıyacaksınız. Hapishane. Denizin yakınında. Hayır, bu olamaz. Ben ne yaptığımı sanıyorum. Öyle beni bırakın gözünü seveyim ya. Abla beni bırakın abla, abla kırbacı vur, vur kırbacı, vur kırbacı. Abla vurma abla, gözünü yerim abla, götünü seveyim abla. Acıyı nasıl seversin? Titan Team. <laughs> Abla bırak gözünü yerim abla, gözünü seveyim abla. Bu da başlangıç. Ah. Getirin bakalım paraziti. <laughs>
Parazit çalışsın.
Var mı ulan bana yan bakan? Abi gözünü seveyim abi. Abi gözünü seveyim. Yeni efendinize hizmet edin. Kıyamet bekçisiyim ben. Yeni kameraman. Hayata görüşürüz de. Kamera offline'dır. Bir daha bu kameraya ulaşılamaz.